Selamünaleyküm arkadaşlar. Yolcu namazında kalmıştık. Şimdi yolcu namazını üç kısımda ele alıyoruz. Vatanı ikame, vatanı sükna ve vatanı asli. Vatanı asli dediğimiz insanın doğduğu, büyüdüğü, evlendiği, yani içerisinde yaşadığı ya da barınmayı kastettiği yerden bahsediyoruz. Bunlar vatanı aslidir arkadaşlar. Şimdi vatanı ikame dediğimiz bir yere gittiniz mesela ve on beş günden fazla kalmak istiyorsunuz. on beş günden fazla, bakın bizim sınırımız budur. on beş günden fazla kalmak istediğiniz yer sizin vatanı ikamenizdir. Ve burada tabii ki neyi esas alacağız? doksan kilometre ve üzerini yine esas almamız gerekiyor. Süknada da aynı şey geçerli. doksan kilometre ve üzerinin olması esastır ve bir kimsenin tabii ki de on beş günden az kalmak istediği yerse vatanı süknadır. Ben bunu şöyle yapıyorum. Mesela diyorum vatanı asli şu anda benim bulunduğum il vatanı aslim oluyor. İçerisinde evim var, yaşıyorum. Burası benim vatanı asli. Ama diyelim ki on beş günden fazla işte anneciğimin yanına gitmek istiyorum. Tabii ki de bir kız olarak değil mi? Hemen bir anne evi muhabbetiyle on beş günden fazla kalmak istedim mesela. O zaman orası benim vatanı ikamemdir. Geldim kayınvalide evine, diyorum ki ya ben burada on beş günden az kalsam daha hayırlı <laughs> olacak. Tabii ki şakası bir yana. on beş günden az kaldınız, burası da sizin vatanı süknanız oluyor. Peki nerede seferi oluyorsunuz? Bakın seferi dediğimiz olayda namaz kısaltılarak kılınır. Çünkü bir zorluk vardır, bir meşakkat vardır ve Allah tarafından size böyle bir ruhsat verilmiştir. Asli de yapamazsın, kendi evindesin, rahatsın. Annenin evi olan ikamede yapamazsın çünkü yine rahatsın. Fakat kayınvalide evine geldiğinde bakın görüyor musunuz ruhsatı? Namazı bir de kısaltma ruhsatı veriyor Allah Teala tabii ki. Burada bu kısımda vatanı sükna. Bu kısımda sadece namazın kısaltılarak kılınacağı yer on beş günden az kalmayı planladığınız yerdir ve kesinlikle doksan kilometre ve üzeri bir yere gitmeniz gerekmektedir. Namazın kesinlikle dört rekatlı olan farz namazın iki rekat olarak kılınması esastır. Bu Hanefilere göre vaciptir. Eğer diyelim unuttunuz, hemen sehiv secdesi yapmanız lazım. Ya da bilerek iki rekattan fazla kıldınız, mekruhtur arkadaşlar. Yani size verilen bir ruhsattır, vaciptir. Kısaltman gerekiyor. Malikiler müekket sünnet olarak kabul eder. Şafi ve Hanbeliler bunun birer ruhsat olduğunu söyler. Yani İstersen kısalt, istersen normal kıl şeklinde ifadeleri de vardır. Sehiv secdesine geldik. Şimdi sehiv secdesinde de tabii ki sehiv secdesi yapılması gereken durumları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bunlardan rüknün tekrarı. Buna bir bakalım. Rüknün tekrarı dediğimiz mesela Bir rekatta iki defa rükû ya da e, üç defa secde yaptınız. Bu tabii ki rüknün tekrarı olduğu için sehiv secdesi gereklidir. Takdim ve tehir dediğimiz kısımdaysa yani namazın rükünlerinin birinin önce veya sonraya bırakılması da yine sehiv secdesini gerektirmekte. Mesela kıraattan önce rükû etmeniz ya da oturacağı yerde kıyam etmek gibi mesela tam tersini yapıyorsunuz. Yani öncesini sonraya, sonrasını önceye geçiriyorsunuz. Bu şekilde yapıldı. Kesinlikle yine sehiv secdesi gerekmekte. Ara verme kısmına gelelim. Şunları şöyle bir işaretleyin. Ara vermede ise mesela diyelim ki Fatiha suresini okudunuz. Hangi zammı sureyi okuyacağını bir türlü hatırlayamadın ya da kestiremedin. Yani eğer ki bu düşünme kısmı orada bir rükünü eda edecek kadar bir süreyi kapsarsa yine kesinlikle sehiv secdesi gerekir. Unutulan secde kısmı da yine aynı şekilde. Kıraat eksikliği ya da fazlalığı dediğimiz yerde mesela Fatiha suresini hiç okumasanız ya da büyük bir kısmını okumasanız ya da Fatiha'dan sonra herhangi bir zamm-ı sure okumasanız bu sehiv secdesini gerektirir. Secde ve rükuda hata diyoruz bakın altıncı maddemizde. Bu da rükû ve secdeyi tadile erkana uygun yapmayanların yine sehiv secdesi yapması gerektiğini ifade eder bize. Mesela secdeye gittiniz. Secdede belli bir pozisyon vardır değil mi? İşte alın, burun, kol, dirsek vesaire. Bunların olması gerektiği gibi durması gerekiyor. Yani bu olmazsa yine sehiv secdesi gerekir. Kadede hata diyor. Kade dediğimiz olay da mesela kaideyi ahireyi unutsanız, son oturuşu unutsanız, başka bir rekatı daha kılmaya kalksanız secde etmediği sürece oturup daha sonrasında sehiv secdesi yapılması gerekiyor. Tahiyyatı terk etmek yine aynı şeydir arkadaşlar. Tahiyyatı terk de hem birinci rekat oturuşunda diyelim ikinci rekat oturuşta geçerli olmak üzere sehiv secdesini gerektirir. Dört rekatlı namazların birinci oturuşunda teşehhütten sonra herhangi bir şey okumamak da yine sehiv secdesini gerektirmektedir. Sehiv secdesi yapması gereken bir kişi diyelim ki bunu unutsa selam verse, araya eğer dünya kelamı da girmemişse sehiv secdesi yapması gerektiğini hatırlasa mescitten çıkmadan ya da herhangi bir söz söylemeden, yani biriyle konuşmadıkça sehiv secdesini tabii ki yapabilir. Diyelim bir kimse öğle namazını üç rekat mı yoksa dört rekat mı kıldım diye kuşkulansa, eğer bu kuşkusu ilk kuşkuysa namazı baştan kılar. Bu kuşku ilk değilse biraz düşünür, kanaatine göre davranırsa namazı yeniden kılması gerekmemektedir. Yine imama sonradan yetişen kimse unutarak imamla birlikte selam verecek olsa sehiv secdesi bu kişide de gerekmez. Bunları da bilelim.
Bir de sehiv secdesi yaparken sehiv secdesi gerektirecek bir iş yapılsa e, tabii ki burada peş peşe yapma durumuna düşme ihtimaline binaen artık ikinci bir sehiv secdesine gerek olmaz. Aslında sehiv secdesinde bilmemiz gereken nedir biliyor musunuz? Farzın tehiri diyeceğiz. Yani ertelenmesi, vacibin terki diyeceğiz. Bu durumda sehiv secdesi gerekir. Aslında bu bizim anahtar kavramımız. Yani eğer size Ö S Y M örnekler verdi, verilen örnekte vacibin terkinden bahsediliyorsa sehiv secdesi, farzınsa tehirinden yani ertelenmesinden bahsediyorsa tabii ki de sehiv secdesi. Kısaca böyle de bulabilirsiniz tabii. Hatta bu şekilde ezberlemek bence çok daha kolay olacaktır. Önünüze gelen e, maddelerden de neyin farz neyin vacip olduğunu zaten biliyoruz namaz içerisinde. Hemen oradan çıkarıp sehiv secdesi gerekir ya da gerekmez başlığında bunun sonucuna da ulaşabiliriz. Yine oldukça kıymetli bir bilgi. Burada da yine hikayeleştirmeye de tabii ki gidebilir. Ö S Y M mesela hata yapanları sıralar paragraf içerisinde. Bunlardan hangisi sehiv secdesi yapmalıdır der. Henüz böyle bir soru sorulmadı ama tam da Ö S Y M tadında, Ö S Y M formatında bir sorudur. Dikkat edelim, gelebilir. Tilavet secdesi ise bunu tefsirde konuşmuştuk. Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde bulunmakta ve Hanefilere göre vacip, diğerlerine göre sünnettir. Tilavet secdesi belirli ayetlerde zaten Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmekte. Secde ayeti olarak secde şeklinde yazılmakta Kur'an'ın hemen yan tarafında. Böyle bir ayeti okuduğumuzda mutlaka secde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve tilavet secdesinin geçtiği yerleri farklı farklı kodlayanlar var tabii ki. Biz de bunu hatırlarsınız tefsirde misafirhanem şeklinde böyle bir kodlama yapmıştık. O şekilde de hatırlayabilirsiniz. Birkaç kez okumanız bence yeterli olacaktır bu kısımla alakalı. Cenaze namazında tabii ki burada bazı kavramlar var. Gassal'ı izleyenler hemen hatırlayacaktır ama şimdi bu kısımda o kavramlarla alakalı sorunun gelme ihtimali çok düşük de olsa biz yine tedbiren tabii anlatacağız. Son nefesine yaklaşmış ya da ölmek üzere olan kimse muhtazar olarak bilinmekte. Ölen kişi ise mevta ya da meyyit olarak bilinir. Ölen için yapılan hazırlıklar teçhiz, ölünün yıkanması gasil, kefenlenmesi tekfin, tabuta konup kabre taşınması teşyi, kabre konması defin, başında okunan ve sorulması muhtemel sorulara cevap telkin ve yakınlarına başsağlığı dilenmesi ise taziye olarak biliniyor. Ama bizim için önemli olan bu kısım, kefenin kısımları. Kefende gördüğünüz gibi beş tane parça var. Şu ilk üç parça erkeklerindir. Yani kamis dediğimiz bir gömlekten bahsediyoruz. İzar ve lifafe.
Diğer ikisini de eklediğimizde, yani toplamda beş tanesinden bahsedersek, yani göğüs örtüsü ve baş örtüsünü de dahil edersek, bunlarla birlikte de kadınların kefenlerinin kısımları olarak da söyleyebiliriz. Bu da yine hatırınızda kalsın, ne olur ne olmaz. Ve oruç kısmına geçiyoruz. Oruç biliyorsunuz ki hicretin ikinci yılı Şaban ayında farz kılınmıştır ve imsak kavramından bahsedilir. İmsak kendini tutma ve engelleme olarak bilinmektedir. Yani imsak vakti tabiri aslında dilimizde oruç yasaklarından, yemeden, içmeden ve her türlü durumdan uzak durma vaktinin başlangıcı anlamında kullanılır. Peki bu imsak vakti ne zaman? Tan yerinin ağarması vaktidir. İşte fecr-i sadıktan bahsetmiştik, o vakitten bahsediyoruz. Ve bu andan itibaren de yatsı namazının vakti çıkıyor, sabah namazının vakti girmiş oluyor ve bu vakit aynı zamanda da sahurun sona erip orucun başlama vakti olarak da ifade ediliyor. Bir de iftar kavramımız var. İftar da artık oruç yasaklarının sona erdiği vakit anlamındadır arkadaşlar. Güneşin batma vakti olarak ifade ediyoruz. Orucun da çeşitleri var. Bunlardan farz oruçtan başlayalım. Farz oruç denilince hemen aklımıza Ramazan orucu geliyor değil mi? Ramazan orucu farz olan oruçtur. Yine aynı şekilde Ramazan orucunun kaza edilmesi de arkadaşlar farzdır. Bunları bilmemiz lazım. Tabii ki farz oruçları kendi içerisinde kısımlara ayırıyoruz. Muayyen ve gayri muayyen dediğimiz muayyen farzlar Ramazan orucunu kapsar. Gayri muayyen ise mesela diyelim ki kefaret olmak üzere tutulan oruçlar vardır. İşte nezir dediğimiz. Bunun yanında Ramazan orucunun bozulması sebebiyle tutulması gereken kefaret orucu, zihar orucu, yanlışlıkla ya da kazayla adam öldürme orucu, hacda ihramlıyken vaktinden önce tıraş olma ya da yemin için tutulacak olan kefaret oruçları da farz oruç kapsamında değerlendirilmektedir. Bu da gayri muayyen farz oruç şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Bu şekilde ikiye ayırabilir Ö S Y M. Bir de vacip oruçlar var. Vacip oruç dediğimiz ise nezir oruçları. Yani nezir dediğimiz adak. Adağı gördüğünüz zaman vacip aklınıza gelsin demiştim zaten. İşte burada bir ibadeti yapmayı kendisi için bir yükümlülük haline getiren bir kişi, işte oruç tutmayı adamışsa mesela, bu orucun kesinlikle tutulması gerekiyor. Bu vaciptir. Adak adanırken orucun tutulacağı gün belirlenmişse, mesela falan ayın falan günü gibi bir ifade varsa bu muayyen bir vacip oluyor ve belirlenen o günde tutulması gerekiyor arkadaşlar. Eğer orucun tutulacağı gün belirlenmemişse o zaman da gayri muayyen vacip oluyor ve dilediği gün onu tutabiliyor. Diyelim ki başladık nafile bir oruca Ve nafile orucu bozmak durumunda kaldık. Kaza etmem lazım çünkü Hanefilere göre vaciptir. İşte nafile bir orucun kazası da, bozulan nafile orucun kazası da yine Hanefiler kapsamında baktığımızda vacip olarak ifade ediyoruz. Ama Malikiler kazanın farz olduğunu söyler. Şafilerde de nafile orucun kazasına gerek yoktur. Hatta Maliki'den de böyle bir yine başkalarından, hani Malikiler farklı bir durum var arkadaşlar. Yani geneli bir şey söylerken bazıları da bununla alakalı tam tersi bir ifade de kullanıyor. Mesela çoğunluk işte kazanın farz olduğunu söylerken başka bir rivayete göre de mesela Malikilerin nafile orucun kazasının gerekmediği ifade ediliyor. Burada bir muallaklık olduğu için kesinlikle Şafii ve Hanefiler üzerinden giderseniz daha sağlıklı olacaktır. Evet, geldik mendup oruçlara. Mendup oruçlar dediğimiz nafile oruçlar, farz ve vacibin dışında kalan oruçlardır. Bunlardan Şevval ayında tutulan oruç. Ramazan'dan hemen sonrasında Şevval ayı geliyor biliyorsunuz ki. Burada altı gün oruç tutmak Peygamber Efendimiz tarafından tavsiye edilmiştir. Yine Şaban ayında tutulan Şaban orucu da aynı şekilde Hazreti Ayşe'den gelen rivayette yine uygun görülmektedir. Ve aşure gününde tutulan oruç, yalnız şurası da ayrı bir madde olacak. Şöyle bir e, alta kaydırabiliriz aslında. Aşure gününde de biliyorsunuz ki Muharrem ayının onuncu günü aşure günü olarak ifade edilir ve Peygamber Efendimiz bugün de devamlı olarak oruç tutmuştur. Fakat sadece o gün oruç tutulması doğru görülmemiş ve bunun yanında da bir önceki gün ya da bir sonraki günle birleştirilerek orucun tutulması tavsiye edilmiştir. Neden? Rivayet şu şekildedir. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinde Yahudilerin aşure gününde oruç tuttuklarını görüyor ve bunun ne için yaptıklarını sorduğunda Yahudiler de bugünün büyük bir gün olduğunu, Allah'ın Musa'yı ve İsrailoğullarının düşmanlarından bugün de kurtardığını ve bunun üzerine de oruç tutmaları gerektiğini ifade ediyorlar. Bunun üzerine Efendimiz de ben Musa'ya sizden daha yakınım diyor ve bugünlerde oruç tutulmasını emrediyor ki o zamanlar henüz Ramazan orucu farz kılınmamıştı. Yani farz gibi bir aslında insanların üstüne sorumluluk yüklendi ve o günde kesinlikle Müslümanlar oruç tutuyordu. Ne zamana kadar? Ramazan orucu farz kılınana kadar. Ramazan orucu farz kılındı ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz bu orucun sünnet olarak kapsamını değiştirdi tabii ki. Yani bugün de oruç tutarsanız sünnettir, sevap kazanırsınız, tutmazsanız herhangi bir sakıncası yoktur. Ama tekrar ediyorum, burada Yahudilere benzememe adına aşure gününde bir gün öncesiyle ya da bir gün sonrasıyla kesinlikle birleştirilmesi gerekmektedir. Her ay tutulan üç günlük oruç da yine aynı şekilde on üç, on dört, on beşinci günler, hatta şöyle yazalım, on üç, on dört, on beşinci günlerin oruçlu geçirilmesi e, tabii ki istenmiştir. Pazartesi ve perşembe günleri tutulan her hafta. Sonrasında Zilhicce orucu var arkadaşlar. Zilhicce ayının ilk dokuz gününde oruç tutmak yine uygun görülmektedir. Haram aylarda biliyorsunuz ki haram aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep'tir. Bunlarda Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri oruçlu geçirmek yine menduptur, müstehaptır. Yani nafile bir oruçtan bahsediyoruz. Davut orucu Savm-ı Davut olarak geçmekte. Gün aşırı bir oruçtan bahsediyoruz ki Peygamber Efendimiz de bir gün tutar, ertesi gün tutmaz. Bu şekilde bir e, oruç da var arkadaşlar. Bu da Efendimiz tarafından faziletli olduğu bize aktarılmış. Yani tutan sevap kazanır, tutmayan için herhangi bir sorumluluk tabii ki burada yoktur. Bunlar da mendup dediğimiz nafile oruçlardır. Peki oruç tutmanın yasak olduğu günler dediğimizde Ramazan bayramının sadece bir gününde, yani Ramazan bayramının birinci günü, Kurban Bayramı'nın dört günü oruç tutmak kesinlikle haramdır. Sadece Aşure gününde biraz önce konuşmuştuk. Yahudilere benzemek olacağı için kesinlikle mekruh sayılmıştır. Şüpheli gün olarak ifade ettiğimiz şek günü oruç tutmak mekruhtur. Özellikle havanın bulutlu olması gibi sebepler yüzünden Şaban ayının yirmi dokuzundan sonraki günün Şaban ayına mı yoksa Ramazan ayına mı ait olduğu konusunda şüphe meydana gelirse bugüne şek günü ismi veriyoruz. Ve bugünün Ramazan ayına ait olup olmadığında kuşku bulunursa bu şek günü olarak ifade edilir ve kesinlikle mekruhtur, tutulmaz. Hatta şöyle yöresel şeyler de var zannedersem. Ee, şu an bulunduğum ilçede de özellikle mukabelede Ramazan'da karşılaştığımız bir durumdu. yirmi dokuz tuttuk ya bu sene. Onu otuza tamamlamışlar. Yani kesinlikle otuza tamamlanmalı gibi bir düşünceyle bir gün öncesinden başlatarak kendilerince otuza tamamlamışlar. Bu kesinlikle mekruhtur arkadaşlar. Yani tutulmaması gerekiyor. E, çünkü orada bir şek günü dediğimiz ifade var ve tutulmaz. Yani yirmi dokuzsa yirmi dokuz, otuzsa otuz, ona göre tutacağız. Ama maalesef insanlarımız biraz da herhalde hocalar bilmiyor, <laughs> hocalar ne bilsin mantığıyla yapıyor. Biraz da yöresel şeyler de tabii ki bir alışkanlık, bir adet haline gelmiş bir durumda olabilir bu konuyla alakalı. Dediğimiz gibi şek günü oruç tutmak mekruhtur dedik. E, iki ya da daha fazla günü ard arda iftar etmeksizin birbirine ekleyerek oruç tutmak da mekruhtur ki bu da savm-ı visal olarak geçmektedir arkadaşlar. Hayız ve nifas halinde kadınların oruç tutmaları kesinlikle haramdır. Özellikle savm-ı visal ile alakalı şunu da söyleyeyim. Ayşe validemizin e, ifadesine göre Peygamber Efendimiz Müslümanlara üzülüyor ve e, visal orucu tutmalarını onlara yasaklıyor. Kendisine ama kendisi tutuyordu biliyorsunuz ki, hatta hadisi şerifinde Ben sizler gibi değilim, Rabbim beni yedirir ve içirir şeklinde bir hadisi de Peygamber Efendimizin bulunmaktadır. Bunlar da haram ve mekruh olan kısımlar. Haram olan sorulmuştu zaten, hatırlarsınız ki mekruh olanlar da soru olarak gelebilir tabii ki. Oruç tutmayı mübah kılan mazeretler: yolculuk, hastalık, gebelik, çocuk emzirme, yaşlılık, aşırı açlık, susuzluk, zorlu ve meşakkatli işlerde çalışma, savaş hali ve tehdit. Bunlar oruç tutmamayı mübah kılan mazeretlerdir. Kefaret kısmını kefaret başlığı altında konuşacağız hocalarım. O yüzden geçiyorum. Orucu bozan ve sadece kazayı gerektiren durumlar diyor. Hemen onlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle kefareti gerektirenden bir bahsedelim. Sonrasında kazaya geçelim. Kefaret kısa zaten. Orucu bozup hem kaza hem de kefareti gerektiren durumların başında tabii ki Ramazan günü oruçluyken Ramazan orucunu bozma. Yani bu her türlü eylem olabilir. Bozdunuz. O zaman hem kaza hem de kefaret gerekiyor arkadaşlar. Yani bile isteye yapılan fiiller, Ramazan orucunun bozulması, kefareti hem kazayı hem kefareti, yani altmış kefaret, bir günde orucunuz altmış bir. Burada yalnız şuna dikkat edelim. Diyelim ki bir sene içerisinde mesela Ramazan ayında iki kez, üç kez böyle bir şey yapıldı. O kişi mesela her seferinde altmış bir oruç mu tutması lazım ya da ne yapmamız gerekiyor? Bu kısımda da şu olacak. Bir yıl içerisinde yapılan kaç tane olursa olsun ama onda şöyle bir sıraya, yani sayıya dikkat edeceğiz. altmış kesin oraya alıyoruz kefaret, yani bir tane tutuyoruz hepsi için. altmış ama diyelim ki üç tane bozduk, o zaman ne yapıyoruz? altmış artı üç diyoruz. altmış üç gün şeklinde orucumuzu tutmuş oluyoruz. Bu da yine gelebilir. Şimdi kazayı gerektiren, sadece kazayı gerektiren durumlardan bahsedelim. E işte çiğ pirinç, çiğ hamur, un, işte meyve yemek ya da fındık, badem, ceviz kabuğuyla yutmak mesela bunlardan bir tanesidir. Şimdi bunlar yiyecek maddesi, evet yiyecek maddesi ama bunların bu şekilde yenilmesi normal olmadığı için e, haliyle bunların bu haliyle insanda bir iştah da uyandırmayacağı için, yani e, yemek isteyeceği şeyler olmadığından sadece kazayı gerektiren bir durum olarak ele alabiliriz. Ağza giren yağmur, kar, dolu isteyerek yutma mesela. Şimdi bu su içme kapsamında değerlendirileceği için oruç bozulur. Fakat kişinin kendi kastı yok. Boğazına inen bir yağmur suyu var mesela. O zaman oruç bozulmaz arkadaşlar. Kusma eğer kasten yapılmadığı surette orucu bozmaz. Kasten yapıldığında ise sadece ağız dolusu olması halinde kesinlikle bozar. Bayılma, delirme orucu bozan şeylerden sayılmaktadır. Yine burada da kazayı gerektirmektedir. Unutarak bir şey yemek içmek yine burada orucumuz bozulmaz. Çünkü unutarak yedik içtik. Fakat Yanlışlıkla hata yiyip içme bundan farklıdır ve Hanefilere göre orucu bozar. Mesela bir kimse oruçlu olduğunun farkında olduğu halde kasıtsız olarak yanlışlıkla bir şey yese ya da içse, diyelim ki işte abdest alırken ağzına su kaçsa, mesela yüzerken su kaçtı diyelim. Böyle bir durumda oruç bozulur ve kaza gerekmektedir. Ama Şafiilerin bu konudaki görüşü, eğer ki orucu bozma kastı bulunmadığı için yanlışlık bir şey yiyip içtiyse orucun bozulmayacağını söyler. Sabah vaktinin girip girmediği konusunda şüpheli olunursa mesela, yiyip içmeye devam ederse, o esnada da ikinci fecir doğmuşsa bu durumda da yine oruç bozulur ve kaza gerekir. Kefaret gerekmez arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Genelde bu tarz şeyler biraz kafa karıştırıyor. Tabii ki yeme içme ile alakalı olan durumlar bunlar. Bir de ilaçlarla alakalı olan durumlar var. Hatta şöyle oruç ve tedavi kısmında gösterelim. Şimdi burada e, ağızdan alınan şurup olsun, hap olsun neyse bunların orucu bozacağında görüş birliği vardır. Çünkü doğrudan mideye iniyor. Bizim amacımız tedavi amaçlı bile olsa doğrudan mideye inmesi ve beslenme niteliği taşıyıp taşınmaması konusudur. Göze, burna, kulağa damlatılan ilacın orucu bozup bozmayacağı konusu tartışmalı. Çünkü kimi alimler bunda orucun bozmayacağını, kiminde ise sadece işte kulak ve burna damlatılan damlaların bozacağı görüşünde. Yani bu konuda böyle bir görüş ayrılıkları söz konusudur arkadaşlar. Ama kulak, burun ve göze ilaç damlatılsa oruç bozmaz hükmü de verilmiştir. Onu söyleyelim. Fakat bu konuda ihtilaflar var, onu da ifade edelim. İğne yaptırma meselesinde de eğer deri altına ya da e, adele dediğimiz bölgeye yapılırsa ya da damardan yapılan bir iğne varsa orucu bozup bozmayacağı konusu. E, şimdi fakihlerin arasında yine bir tabii ki tartışma konusu oluyor ama biz Ebu Hanife'den gidecek olursak Ebu Hanife burada özellikle e, yapılan iğnede tabii ki vitamin değerinin olup olmaması konusunu ele alırlar. Yani vitamini var mı yok mu ama zaten verilen her ilaçta fark edersiniz mutlak bir vitamin var. Yani boş bir hani içerisine hiçbir ilaç katılmayan bir serum suyu bile insanın vücuduna geldiğinde otomatikman vücudu dinçleştiriyor. Vücudu dinçleştirmek demek vücuda bir enerji veriyor değil mi? Otomatikman zaten orucun bozulacağı hükmünü çıkarır aslında. Bu konuda da ihtilaflar vardır. Ama e, serumun orucu bozmayacağı şeklinde bir fetvada verilmiş. Fakat bununla alakalı dediğimiz gibi günümüz fetvaları falan da değişmekte ama şöyle konuşacak olursak mesela Ebu Hanife'nin özellikle mesela yara üzerine ya da karın ya da beyne ulaşan ilacın merhemin neyse orucu bozacağı yönünde görüşü var. Buradaki görüşü alıp iğne ile vücuda bir şeyin verilmesi durumunda orucun bozulacağını ileri sürüyorlar ve bu görüşte de tabii ki Tabii yollar dışında da olsa vücuda bir şeyin girmiş olması esas alınıyor ve iğne ya da damar yoluyla alınan ilaç, işte serum olsun, aşı olsun mesela, vücudun içine akıtılmışsa ve bütün vücuda yayılmışsa ki öyle oluyor zaten, beslenme sayılıp sayılmayacağı tartışma bile olsa bunların vücudu güçlendirdiğini dediğimiz gibi biliyoruz ve bu şekilde alınan ilaç gerek ağızdan alınsın gerek iğneyle verilmiş olsun hiçbir şekilde kefaret gerektirmese de orucu bozar ve kazayı gerektirmektedir. Aslında biz burada orucu serum bozmaz diyoruz ya. Kesinlikle buna dikkat edin arkadaşlar. Yani burada Ö S Y M'nin sorduğu soruda da zannedersem bozar diye almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam yani yorumlara yazın lütfen. Burada Ebu Hanife'nin kesin fetvası vardır ve dediğimiz gibi yani serumun kendi saf hali bile vücuda bir direnç vermekte. Bizim için iğne olsun, serum olsun, her ne olursa olsun vücuda alınan şeyin besleyici özelliğinin olup olmaması. Bu olduğu surette orucu bozar hükmü verilmiş ki zaten bunu ilmihalden de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Zekat kısmına bir sonraki videoda değineceğim ama şurada oruca ek olarak bir de fidyeden bahsetmek istiyorum. Şimdi oruç tutmaya gücü yetmeyen kişiler, mesela hasta olabilir, yaşlı olabilir. Bu kişiler ne yapacak dersek o kişiler fidye verecek arkadaşlar. Bu fidyenin miktarı da işte bir fakiri doyurmak şeklinde belirlenir. Ee, yine dediğimiz gibi yani iyileşmesi mümkün olmayan, ağır hastalığı olan, ağır işlerde çalışıp işte kaza etme ihtimali olmayan, yaşlı olan neyse bu durumda olan herkesi kapsamaktadır. Fidye miktarı da zaten her sene e, Diyanet tarafından belirleniyor ve kaç gün tutulmadıysa o gün öyle hesaplanır. O miktar neyse işte kaç gün tutulmadıysa onunla çarpılır ve o da ihtiyaç sahibine gönderilir. Bu da fidye olarak anlatmış olalım. Yine önemli bir bilgi oruçla alakalı aslında gelebilir. Fidye kısmı da bizim için kıymetli. Peki diyelim ki ölen birinin sağlığında tutmadığı oruçlar varsa ki buna ıskatı savm ismi verilmekte. Böyle bir şey nasıl halledilecek? Şimdi ıskatı savm dediğimiz sağlıklıyken yerine getirmediğiniz, tutamadığınız orucun fidye yoluyla telafi edilmesi demek. Iskatı savmda da kişinin kaç tane orucu varsa bunu işte yazılı olarak bıraktıysa ya da sözlü olarak söylediyse bıraktığı mallar üzerinden hemen onun da fidye olarak ödenmesi gerekmekte. Bu kişiden de zaten sorumluluk düşmüş oluyor aslında. Ölen kişi üzerinden de oruç sorumluluğu bu şekilde düşmüş oluyor fidye verilerek. Ve dediğim gibi oruç bu kadardı. Bir sonraki videomuz zekat olacak. Konular çok detaylı arkadaşlar. Şimdi tabii ki YouTube üzerinden anlatıyoruz. Yine sınav formatında anlatıyorum. Gönlünüz rahat olsun ama Daha böyle hani işte hocam görseller olsa şöyle olsa böyle olsa falan deniyor ama aslında sizin beni <laughs> görmeniz de önemli. Yani şimdi canlı dersteki olan hocalarımız gerek konuşmalarımızda gerek verdiğimiz örnekler üzerinden oradan bir soru soruluyor. Onun üzerinden konu daha derinleştiriyor vesaire derken ortaya daha güzel şeyler çıkabiliyor tabii ki. Şimdi burası bir YouTube kanalı olduğu için ve direkt ders anlattığımız için sizlerden gelebilecek soruların da ne olduğunu kestiremediğimiz için biz normal surette konuyu anlatıp geçiyoruz. Ama dediğimiz gibi derslerde daha haliyle farklı sorular gelince de ya da kafasını karıştıran bir durum olduğunda bir hocamızın bir konu mesela onun üzerine biraz daha derinlemesine girelim, hadi örnekler verelim falan dediğimizde konu daha aslında güzel ele alınmış oluyor. E, o yüzden görsel falan sadece bu kadar yapabiliyorum. E, dediğim gibi yani orada aslında hocanın görünmesi, hocayla iletişim halinde olunması oldukça kıymetli ama yine bu imkanlardan yararlanamayan hocalarım için de elimden geldiğince tamamen sınav odaklı ve kesinlikle gönlünüz rahat olsun, eksik olmadan anlatmaya çalışıyorum zaten. Dinleyin, soruları çözün. Ne sordu ne sorarı mutlaka çözün. Yedili denemeyi mutlaka çözün arkadaşlar. Hatta yapabiliyorsanız ikişer kez çözmenizi tavsiye ederim. Zaten çıkmış sorular oldukça kıymetli. Bunlarla birlikte inşallah sizleri de sınava uğurlayacağız. Ve bir sonraki videoda zekatta görüşmek üzere.